Bir zamanlar Osmanlı'nın başkenti olan Edirne tüm ihtişamıyla bir Balkan kentidir. Edirne Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey'in vefatından sonra padişah olan birinci Murat tarafından bin üç yüz altmış bir yılında fethedilmiştir. İstanbul'un alınışına kadar seksen sekiz yıl bin üç yüz altmış beş bin dört yüz elli üç yılları boyunca Osmanlı Devleti'nin başkenti olmuştur. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de doğmuştur. İstanbul'un fethi hazırlıkları Edirne'de tamamlanmıştır. İstanbul'un fethinden sonra başkent İstanbul'a taşınmıştır. Ancak Edirne her zaman önemini korumuştur. Bir sınır şehri, bir serhat şehri olmaya devam etmiştir. Gezgin S M M olarak bugünkü Edirne gezimize Sultan Abdülmecid tarafından bin sekiz yüz kırk iki bin sekiz yüz kırk yedi yılları arasında yaptırılan Mecidiye Köprüsü ya da bilinen adıyla Meriç Köprüsü ile başlıyoruz. Evet sevgili tarih severler, bugün Edirne merkezde ilk durağımız hemen arkamızda görmüş olduğunuz tarihi Meriç Köprüsü. Bugün Edirne'de çok gezeceğiz. Osmanlı'dan kalan e, tüm tarihi eserleri gezip sizlere tanıtacağız. Dediğim gibi Meriç Köprüsü'nün hemen şu an alt kısmındayız. Birazdan Meriç Köprüsü'nün üstünden geçerek de nehri karşı tarafına ulaşacağız. Burada Meriç Nehri'nde balık avlayan arkadaşlarımız var. Hemen şöyle çekelim. Sizlere de burada ne balık çıkıyor? Sazan mı var burada?
Sazan, yayın, turna, Amerikan levrek.
Evet. Aslında su bol, balık bol mu?
Sayılmaz. Ya suyu da tutuyorlar zaten, aşağıda tutuyorlar.
Öyle mi? Gene de su bayağı var.
Tuttukları için salsalar direkt adalıcıklar çıkıyor ortaya.
Ha, öyle oluyor yani. Set var bir şekilde, ondan böyle oldu.
Evet. Şurada hemen köprünün diğer tarafında yüz metre ötede set var.
Hmm. Anladım. Su görüntüsü bozulmasın diye suyu biriktiriyorlar yani bir çeşit.
Bir de yarış vesaire şey yaptıklarından dolayı onun için tutuyorlar.
Hı hı. Evet. Osmanlı'dan miras kalan bu tarihi köprüyü şimdi üstüne de çıkarak gezeceğiz ve Meriç Nehri'nin bir yakasından bir yakasına çıkacağız. Hadi beni takip edin, gidelim. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar size. Evet, şimdi Meriç Köprüsü'nün üzerine geldik. Haydi Meriç Köprüsü'nden karşıya geçelim. Burası araç trafiğine açık olduğu için dikkatli gitmeniz gerekiyor.
Şöyle gördüğün gibi harika bir manzara var burada. Hafta sonu oltanı kap, gel burada balık tut. Edirne ile Karaağaç'ı birbirinden ayıran Meriç Nehri üzerinde yer alan köprü iki yüz altmış üç metre uzunlukta, yedi metre genişliğinde, on üç ayak üzerinde ve on iki sivri kemerli olup yanlara doğru eğimli özellikler taşımaktadır.
Ayrıca şöyle bir durum söz konusu. Eğer bu köprüden tam karşıya devam ederseniz buranın e, şaheseri ve adeta markası diyelim Selimiye Camii de gözüküyor karşıda. Şu an Edirne'deki Meriç Köprüsü'nde tam köprünün orta noktasındayız. Burası o dönemki e, padişahın, sultanın nehiri e, seyrettiği seyir noktası. Meriç Nehri tüm ihtişamıyla önümüzde şu anda. Burada su bol olsun düşüncesiyle hemen böyle nehrin ilerisine bazı setler yapılmış ve su tutulmuş. Dolayısıyla burada kano sporları e, gibi su sporları yapılabiliyormuş. Buradaki çevredeki ahaliden bunu öğrendik biraz önce. Tam karşıda Selimiye Camii'ni görüyorsunuz yine burada. Bu tarihi köprü trafiğe açık. Aslında yeni bir köprü yapılmış. Burasını trafiğe kapatarak bence e, gelen misafirlerin daha rahat hareket etmeleri sağlanabilir. Yetkililere duyurulur.
Osmanlı mimarisinin harika bir örneği olan Meriç Köprüsü'nden ayrılarak Edirne'yi gezmeye devam ediyoruz.
Sevgili tarih severler, Edirne'nin merkezinde bulunan e, Meriç Nehri üzerindeki Meriç Köprüsü'nü de dolaştık. Şimdi tekrardan aracımıza binerek Edirne e, merkezdeki diğer Osmanlı eserlerini de gezmeye devam ediyoruz. Ve karşınızda Edirne Fatih Gezgin on geliyor.